Öğretmenler Günü dolayısıyla Eğitim Sen'de bir açıklama yaptı. Eğitim Sen Şube Başkanı Faik Alkan, öğretmenlerin artık sorunları için kalıcı çözüm beklediklerini söyledi.
Umut yok, itibar yok.
Eğitim Sen Eskişehir Şube Başkanı Faik Alkan 24 Kasım Öğretmenler Günü nedeniyle basın açıklaması yaptı. Öğretmenlerin pandemi boyunca fedakarca çalıştığını söyleyen Alkan, bu özverili çalışmanın karşılığını alamadıklarını belirtti ve sorunlarına kalıcı çözüm beklediklerini kaydetti.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın 81 ile gönderdiği genelge bize aslında nasıl bir bakış açısının olduğunu göstermektedir. Sanki öğretmenler bu ülkede hediye peşinde koşan, değerli madenler almak isteyen, aynı zamanda öğretmenlerin gözünde itibarsızlaştıran insanlar olarak gösterilmişlerdir. Eğitim Sen bu politikalara karşı her zaman sesini yükseltecektir. Yalnız bugün vesilesiyle daha önce de dillendirdiğimiz taleplerimizi bir kez daha sizin vasıtanıza aktarmak istiyoruz. Diyoruz ki Cumhuriyet'in kazanımı olan kamusal, bilimsel ve laik eğitim sistemindeki erozyon derhal durdurulmalıdır.